Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Zoom'da ses gitmiyor sorunu nasıl çözümlenir? Bu soruya yanıt vermeye çalışacağız siz değerli izleyicilerimizle birlikte. Telefonu kapatıp açın. Ses ayarlarına erişimi engelleme durumu varsa devre dışı kalır. Telefonu kapatıp açmak çözüm olmadıysa şu işlemleri deneyin. Yani telefon dediğimiz bilgisayar da olabilir. Artık e, Zoom'u nerede kullanıyorsanız onu kapatıp açın ya da direkt olarak e, resetleyin. Yani sıfırlayın. Toplantı sayfasının sol altta bulunan kulaklı e, simgesi e, olan Join Audio kısmına tıklıyorsunuz. Call over internet çıkacak. E, sesiniz artık karşı tarafa iletilir. Yani burada aslında sesin karşı tarafa iletilmesini istiyorsanız, yani karşı taraftaki kişi sizi duymuyorsa, yani ses gitmiyorsa ekrandaki adımları takip edeceksiniz. Bu adımları takip ettiğiniz takdirde ses gitmiyor ya da karşı taraf sesimi duymuyor gibi sorunlardan rahatlıkla kurtulduğunuzu göreceksiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.